Evet arkadaşlar merhaba. Amerika Günlükleri serisinin üçüncü videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bir uzun zamandır video atamıyordum fakat elimdekileri sonunda birleştirdim ve umarım video hoşunuza gider. Şimdiden iyi seyirler.
Adding customer pages and the details. And I'm gonna show you all.
Can add picture from here. And when we go to car list, we'll see three cars has been added.
Şu noktadan atarsan sana Big Mac.
Tamam. Açılışı yapıyoruz. Bakalım nasıl bir ekran karşılayacak bizi. Yalnız devasalığa bakar mısınız? Bir on altı on beş Pro ile getirsene.
on beş Pro kılıflı.
Kılıflı. Yani şu fark böyle bir şey yok. Tabii Türkiye her zaman. Al abi, güle güle kullan, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bir yandan da hamburger aldık. Hamburger yiyoruz.
Ne yok da canım?
Kutu açılışının yanında. Harika bir etkinlik ya.
Başlık ne? elli sente hamburger.
elli sente double cheeseburger.
Ama Pro Max.
on altı Pro Max eşliğinde double cheeseburger. Bunlar altı nokta bir inç. Bunlar altı nokta bu, bu tabi dokuz da bu Pro Max normal Pro'lar artık altı nokta üç inç oldu.
Bunlar ne bu?
Burada da deal var. Gördüğünüz gibi elli sente cheeseburger.
Göstereceğim sana.
Böyle bir şey yok. Bir yanda da bin dolarlık telefon, bir yandan da
Göster bakayım.
Böyle mi?
elli sente deal bakıyoruz ya.
Böyle mi? Reklam değildir.
Diğerine geç.
<laughs>
For our friends and family members here today, we're going to do a little bit of practicing. You are encouraged to clap, and or you can choose to cheer loudly for your graduate as they receive their diploma. Jessica Nicole Cundy. Metehan Karakuş. Virat Yagizer.
Yemek sipariş ettik. Şu anda yiyoruz. Yabancı arkadaşlarımız da var. Bir bakalım tadına bakalım. Eminim güzeldir. Yani biraz gerek güzel şu ana kadar. Bakalım yabancı arkadaşlarımız da şu anda deniyor. Umarım beğenirler. Bu şekilde sipariş ettiğiniz zaman direkt demlik geliyor ve işte teker teker doldurup artık servis ediyoruz. Böyle bir yer. Tabii olmazsa olmazımız nargilemiz. Burada yabancı arkadaşlar şu an nargile içiyor. Biz de çay içip sohbet muhabbet ediyoruz. Arkadaşlar eve geldik. Fakat bir sürprizle karşılaştık. Mustafa araba almış. Kardeşim hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin. Gerçekten harika bir araba. Bir test sürüşü yaptık ettik. Baya güzel araba. Allah daha iyilerini size nasip eder inşallah, değil mi kardeşim? Allah Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Çok iyi bir sürprizle karşılaştık. Hiç beklemiyordum. Ya bir geldik aradı, diyor ki kapının önüne çık. Böyle bir şey yok. <laughs> Gerçekten bravo ya. Bu ilerleyen süreçlerde bunun nasıl alındığına dair bir videolar çekeceğiz. Artık kafanızdaki soru işaretleri de gider. En azından güncel bir video olmuş olur yani.
<laughs> Ay çok iyi. Çok iyi ya. Özüme bakın ya, özüme bakın. İşte bu be, işte bu. <laughs> İşte bu be. Özüm nasıl yapıldığını göster.
Trust the process.
<laughs> Deli bu çocuk, yemin ederim.
Trust the process.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Sushi yarışması yapacağız. Sınırsızcıya geldik ve en çok sushi yiyen kazanacak tabii doğal olarak. Sushi yarışması adı üstünde. Başlayalım bakalım, zaten size bu mekanı göstermiştim. Daha öncesinde eski videolarımda vardır. Bulup izleyebilirsiniz isterseniz. Biz direkt bir sushileri doldurup gelelim. Görüşürüz. Şimdi karar verdik. Bu sushileri işte en çok yiyen kişi hesabı ödeyecek.
Yok, en az yiyen kişi.
En az yiyen kişi. Özür dilerim, aynen. Abi başlayalım mı? Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Evet, şimdi Özüm bench deneyecek. Bas. Hadi bas. Bas hadi.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Nice. Po spor sonrası harika ya.